Merhabalar. Bugün sizlere dil hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Dil, çoğu omurgalı hayvanın ağzında çiğneme için yiyecekleri manipüle eden ve yutma eyleminde kullanılan kaslı bir organdır. Sindirim sisteminde önemi vardır ve tat sisteminin birincil tat organıdır. Dilin üst yüzeyi çok sayıda bulunan tat tomurcukları ile kaplıdır. Duyarlıdır ve tükürük tarafından nemli tutulur. Sinirler ve kan damarları ile zengin bir şekilde beslenir. Dil aynı zamanda dişleri temizlemenin doğal bir aracıdır. Dilin önemli bir işlevi insanlarda konuşmayı ve diğer hayvanlarda seslendirmeyi sağlamaktadır. İnsan dili önde ağız ve arkada faringel olmak üzere iki kısma ayrılmıştır. Dilin iki grup kasları vardır. Dört iç kas dilin şeklini değiştirir ve kemiğe bağlı değildir. Eşleştirilmiş dört dış kas dilin konumunu değiştirir ve kemiğe tutturulur. Dil, konuşma sesini diğer fonasyon organlarıyla birlikte oluşturmaya yardımcı olur. Dildeki tat reseptör hücrelerini uyaran kimyasallar tatlandırıcılar olarak bilinir. Tükürükte bir tat bir kez çözüldüğünde tat iletiminin yapıldığı yerler olan tat tüylerinin plazma zarı ile temas edebilir. Dil, sırt yüzeyinde birçok tat tomurcuğu ile donatılmıştır ve her tat tomurcuğu belirli tat sınıflarını algılayabilen tat alıcı hücreleriyle donatılmıştır. Farklı tat reseptör hücreleri sırasıyla tatlı, acı, tuzlu, ekşi, baharatlı veya umami tadı olan maddeleri tespit eder. Umami reseptör hücreleri en az anlaşılan ve buna göre en yoğun araştırma altında olan türdür. Dil, sindirim sisteminde önemli bir yardımcı organdır. Dil, çiğneme sırasında ve yutmadan önce yumuşatmak için yiyeceklerin işlenmesi sırasında sert damağa karşı yiyecekleri ezmek için kullanılır. Dilin üst veya sırt yüzeyindeki epitel keratinleştirilmiştir. Sonuç olarak dil kendisi zarar görmeden veya tahriş olmadan sert damağa karşı öğütülebilir. Dilin iç kasları konuşmayı kolaylaştıran dilin şekillenmesini sağlar. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.